Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tabii ki P U B G Mobile oynuyoruz. Like atmışsınız, abone olmuşsunuz, görüntüleme fazlalığı falan olmuş. Ya istediniz. Ya bazı kişiler istedi, benim gördüğüm kişiler falan. Yorumlarda falan. İstediniz. Ben de çekeceğim. Ya çekiyorum şu an. Öbürlerinde çok birinci olamadık. Üz Üzüm ya çok iyi geçmedi. Bunda birinci olmak istiyoruz. Birinci olup kapatacağım bu videoyu. Bir maçlık atacağız. Livik elli bir elli iki kişi vardı. Şimdi bir kişi ölmüş. Hadi bismillah. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kayıttayız. Tamam. Şu an like atın, bildirimler açın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Yani normalde ben E F C çekecektim. E F C Mobil turnuva yapacaktım. Geri vazgeçtim. Niye? E F C'de hesabım yoktu. Hesabım silinmiş. Onun için de Allah'ım. Bismillah. Öldüm. Öldüm ya. İşte oraya da girmek zor ya. Ya illa ben bu videoda birinci olacağım tabii ki. Tabii oraya atlamak. Size güncellemenin hepsini gösterdim. Bu kez öylesine oynuyoruz. Birincilik için. Buraya atlayalım o zaman. Ya burada birincilik. Bak şurada ben az önce ben şurada birinci oldum arkadaşlar. Şu tarafta. Tam hatırlıyorum. Bura, bu taşın tam yanı. Adam tam arkamdaydı. Arkamda demeyeyim, şuradaydı adam. Ben şuradan taşın arkasına sıktım. Allah bombalar. Ya Uzi de kötü ya. Yani uzun alalım, lazım olur. Ya robot çıkarsa göstermeye çalışacağım o boyama şeyini. Tamam.
Bisiklet, bisiklet, bisiklet dedim ya. P'yi kullandım. Bisikletimizi gösteriyoruz. İki kişilik bisiklet. Bisiklet. Turbosu da var. Bu benzinsiz. Şu an adam bulmaya çalışıyoruz. Öylesine zile basıyor. Arkamızdan şuraya doğru ses geliyor. Koşalım. üç yüz metre sonra Allah. Evet, o robotun oradan. Robota gidelim. Robotu çalıştırma bakayım. Hayır ya, robota gitmiyormuş burası. Başka bir yer. Adam orada düştü. Yetişebilir miyiz? Adam öldürürüz bence. Öptürük çörttürük. Öbür zaman öbür maçımıza geçelim. Arkadaşlar bir türlü olmadı P U B G Mobile'de şey olmadı dört kişilik. Şimdi dört kişilik e, yok yaptım şeyi. Ha, bir kişiliğim. Rakiplerim dört olacak. Yoksa videoya başlayamayacaktım. Kayıtta mıydım mı? Videoya başlayamayacaktım. Şöyle bir dans edelim. Break, bro, bro, bro. İsmim de sol üstte yazıyor. İstek atabilirsiniz. Atın, oynayalım. İsmim de G S logo. Galatasaray logosu. Tutturdu. Nereye atlayacağız? Çok da tehlikeli bir yer al. Size göstermediğim bir yer var. Şurada. Oraya da göstereceğim. Tabii o zaman da robotu da götürürüz. Tamam. Acaba buraya atlasak oraya yapabilir miyiz? He, size göstermedim şey. Neresi orası? Orası kalmıyor bize ya. Uzak. Uzak ya. Olmuyor. Benim dediğim yer ya şura ya da dağın orası. Çok uzak ya. Alan alan içine girer, o kadar değil. Size göstermediğim şeyleri göstereceğim. Bayağı kişi döndü.
Hı. Like atın, bildirimleri açın. Öbür maçı kaybettik. Keşke kaybetmeseydik ya. O adam gitsin. Se ayak sesimiz şey olmasın. Bismillah. bir, iki, üç. Saçma sapa gittik. Evet ora. İyi ki ölmüşüz. Burası işte. Burada da adam var ama. Ha bak orada robot falan var. İyi ki ölmüşüz. Dağ, burada dağdan bıraktı bizi. Karlı olan. Şu an like atın, bildirimleri açın. Bakalım. Bu silah kötü ya. Evet, evet. Üst seviyelik çanta çok iyi. Neyle değiştiririz? Şunla onu atacağız. Şarjörler, şarjör, şunlar. Şuradan keskin nişancı çıksın. Çıkartmazlar ki. Burada hiç kimse yok. Dağ tarafı. He, gerçekteki gibi. Dağ tarafında hiç kimse olmaz. Nasıl arkadaşlar şey U M P R kırk beş konforlu. Ya konforu da süreli değil, sınır, sınırsız. Kutudan çıkarttım. Şuradan keskin nişancı çıksın yeter. Normalde eskiden çıkartırlardı bana ya. Şimdi zor. Hiç kimse yok. Şurada ne var? Ona da bakalım. Çok sakin bir yer. Hala sıfır leşimiz var. Şunu düzeltelim. Buramızın üstünde. Yani roketi. Hadi bu kutudan bir hayırlı bir şey çıksın. Ha bak şu şu. Şu şu olursa burayı açabiliyoruz.
Allah. Allah. Bu videoda yaşadık. Allah. Bu videoda arkadaşlar mükemmel. Mükemmel yer ya. Avcı kıyafetimiz oldu. Keskin nişancı çıkar diye düşündüm, çıkmadı ama. Al, alan da geliyor. Burada da kutu var, onu da açalım. Gidelim bence. O öbür silahı neden bırakmışım yanlışlıkla. Aa, keskin nişancı. Tam istediğim gibi oldu burası. U M B R kırk beşi bırakıp şimdi size ne göstereceğim. Ve şöyle şu gözükmez, elime bakın. Ana bu böyle. Ya S K S'yi buradan görün. Böyle iki tane konforlu. Ben oradan yüklememişim. Siz göremiyorsunuz orada. kırk tane şeyim var. M yirmi dört alabiliyorum. Tamam. M yirmi dördü de görüyorsunuz. Buradan niye yüklememişim ben keskin nişancıları? Ha, buradan göstereyim. M yirmi dört böyle konforlu. Dürbünleri böyle takayım. Nereye doğru gideceğiz? Şuraya doğru. Bu da e, o, o robotun bir küçüğü. Kardeşi diyeyim.
Arkadaşlar ben bir tuvalete gideyim. Sıkıştım ya, altıma işeyeceğim. Robot burada kalsın çaktırmadan. Zaten gelen yok. Gelen olursa da hakkımı helal edin. Hadi görüşürüz. Geliyorum ben. Adam var. Ay ne yapıyorum bu bot? Dikkatli olmalıyım. Şuraya. Mükemmel yer. Hızlıca geliyorum arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. Alan da geliyor. Robot nerede? Allah yanlış bindim. Sür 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 sür. Vallahi geldim arkadaşlar. Aşağı. Drop da var. Drop da alalım şuradan. Girdik alanın içine zaten. Gelen yok nedense bu tarafa doğru. on yedi kişi kaldı, bir leşimiz var. Ya birinci olalım yeter ya. Ne leşmiş? Piyol. A piyol diyorum ben de buna ya. P doksan. Tövbe tövbe. Bu gölgelik ne? Ha, uzay aracı. Niye tam almadı mermiyi? Şöyle yapalım. Heh. iki yüz mermilik. Lazım olur. Yedek dört x'imiz de orada kalsın. Zaten, zaten bir şeye ihtiyacımız yok. Nereye? Şuraya hemen. Koş. Ramla. Birinci olalım yeter. Zaten bedavadan birinci olduk şu an. Zorlanacağız ama. Heh, burada adamlar olur. Ben attım bombayı. Tamam. Sesin olduğu yere doğru geldik. Drop nerede? Drop. Drop yok. Güzelim drop gitti ya. Gördünüz mü?
Ben göremiyorum. Sese doğru gideyim ben. Robotumla geçeceğim onları üstüne. İnternet gitti. Robotu patlatın. Böyle öldürdürürler adamı. O nasıl bir cümle oldu? İlla şu rokete bineceğiz. Bu bot mu? Botun ne işi olur burada? Sen benim robotumu patlattın. Zaten dayanır P doksan ya. M yirmi dört falan. Zaten alan küçüldü. Pusulayım ben. Pusu, pusu olacak. Geriye kaldı dört kişi. Herhalde e, üçlü takım mı? Herhalde üçlü takım. Bence. Niye diyeceksiniz? Ben rastgele yapmıştım. Herkes dört kişi takım olacak. Ben tek olacağım. Ben böyle sakal, saklandım zaten. Bir şey yapacağım. Bunu yaparsam çıkarlar. Allah, niye boşa mermi harcadım? Bakayım. Şuradan ses geldi. Kaybetmeyeceğim. Herhalde ikili takım mı herhalde.
Ben göremiyorum. Burada. Bu bir. Oh, oh, oh my god. Oh my god. Bu iki. İki kişiyi birlikte gördünüz. Siz de şahitsiniz. Ne oldu? Hani alamazdım? yüz yirmi sekiz tane oldu. Saklanacağım. Pusuya. Yine buraya. Az önce gösterdim yer. Sesi duydunuz. Oğlum. Kaşınmayın. O da kit basıyor. Birinciyiz kardeş. Ne demişti? Furkan kırk dört ailesi öbür videoda birinci olmazsa şimdi bu videoda birinci olur. Hadi bir de disco. Oh ne ne ne. Oh ne ne ne. Zelala oh ne ne ne. Şimdi bir fotoğraf alalım. Şöyle bir fotoğraf alalım. Çakıt. Bunu da kapak fotoğrafına koyarız videonun. Hadi görüşürüz. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.